KYSUPİN sayesinde istediğimiz bütün oyunlarda uygun fiyata, hızlı, güvenilir ve kolay bir şekilde alışverişlerimizi yapabiliyoruz arkadaşlar. P U B G Mobile U C alışverişlerimizde zaten genellikle indirimler oluyor arkadaşlar Kaysupi'nde. Çekilişler düzenleniyor. Farklı indirim kuponları ve kampanyalar da oluyor bu arada. Ayrıca size verdiğim Bayonet kodu ile baş harfi büyük. Bu kodu girdiğiniz zaman Ocak ayı boyunca yüzde beşlik bir indirimden daha faydalanabiliyorsunuz. Sadece Türkiye'deki I D'lere yükleme yapılabiliyor bu arada arkadaşlar. Haberiniz olsun. Bu arada kafanıza takılan herhangi bir soru olursa veya yaşadığınız herhangi bir sorun olursa arkadaşlar canlı destekle iletişime geçebiliyorsunuz. O zaman biz de ne diyelim? Hepinize sorunsuz alışverişler, hayırlı günler, iyi oyunlar. Şaka mı yapıyorsunuz oğlum? Bomba gelmiş. Bombayı bile almamışım bu arada. Geldi bomba çünkü hatırlıyorum. Sen botsun da sen değilsin.
Güle güle. Çok konuşuyorsun sen çünkü. Ya yürü çık. Çık. Aa! Ya hayır oğlum, nereden çıkıyorsunuz? Ses de çıkmıyor. Bir sürü alan. Bu da burada bekliyormuş. Aklım çıktı ya. Onu oynayacaktım ne güzel. Atış sesi. Nerede adamlar? Nerede diğerleri? Biri daha geliyor ama tepeye çıkabilir mi? Tepeden atış yapabiliyor mu bu arada bilmiyorum. Daha başkaları da var. Ben varmışım. Onunla. Daha yemek yiyecekti. Ee, tamam yeter. Çabuk ye. Nereye gidelim? Karşıya geçelim aslında şuradan. Bu hayvancağız yazık günah değil mi ya?
Ya ciddi mi? Bunun da mı yakıtı oluyor? Bottur bence. Yemin ediyorum var ya, içeride sanıyorum. Ödüm koptu. Lan bot, sen de mi bana düşmansın bot?
Hı, filmi de çaldı ya. Ya siz benim başıma bela mısınız? Benim başıma bela mısınız? Allah Allah, ne oluyoruz böyle?
Ya bu nereden çıktı? <laughs> Beni kim öldürdü vurdu? Arkadan mı? Bu mu bu mu? Hangisi vurdu bana? Bana vuranın kim olduğunu bile anlayamadım. Ses uzu... Aa!